Eminim ki önceki imza günümden de biliyorum, buradaki arkadaşların üç dört katı bir katılım olacaktı diye düşünüyorum. Önemli değil, biz o arkadaşlarla da gönlümüz, içimiz, yüreğimiz bir. Değerli arkadaşlar, ben bugün küreselleşme, tam bağımsızlık ve karşılıklı bağımlılık e, terimlerini açarak, çok mu bağırayım? <laughs> E, o e, terimleri açarak günümüzde çok kullanılan ve e, aslında meselenin aslı özü bilinmeden o az e, bilgiyle ört, e, örtbas edilecek ya da yok sayılacak bir mesele değil.
Bağır.
Gerçekten çok önemli. Bugünkü yaşadığımız sıkıntıların temelinde yatan neoliberal sistemin küreselleşmeyle birlikte dünyada nasıl hakimiyet kurduğunu, nasıl bir hegemonya kurduğunu ve e, bağımsızlıklarını, ülkelerini nasıl e, yok ettiğini, e, sözde bağımsız hale getirdiğini anlatacağım. E, benim sunumum on beş yirmi dakikayı geçmeyecek. Mümkün olduğu kadar da kısa kısaltarak anlatacağım. Çünkü kitaplarımda özellikle e, Demokrasi ve Engeller e, kitabımda e, önemli ölçüde bu konu var. Oradan da takip edip inceleyebilir e, arkadaşlar. Diğer kitaplarımda da yine benzer konuların e, başlıkları var.